XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dünyadaki en harika, en mükemmel ve en manyak dizi olan, hatta oyun olan, hatta her şey olmuş olan aşırı mükemmel yarışma Squid Game'in oyununu oynuyorum. Ve bu Squid Game oyunu o kadar güzel ki resmen inanamadım ya. Eminim bayılacaksınız siz de. Ve bu mükemmel, harika, olağanüstü güzellikteki Squid Game oyununa sizden böyle bomba, bum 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 deli gibi bir like beklemek istiyorum ailesi. O parmağınızı böyle ping kaldırın, o like tuşunu lak diye kırın böyle. Ve yandaki abone ol tuşuna basmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. XO ailesi kraldır ya. Şimdi ilk oyun, evet, o mükemmel kırmızı ışık yeşil ışık oyunu. Bir tane robotik bebek var ve ışık yeşilken biz koşuyoruz. Ama ışık kırmızı olduğunda durmalıyız. Ve eğer durmazsak gebeririz. Evet, Squid Game böyle bir yarışma. Başaramazsan geberiyorsun. O yüzden hadi bakalım.
Evet, başarmalısın. Yoksa seni geberteceğim.
Anam manyak, sus lan. Tipe bak ya. Yürü git lan buradan. Bizim için çok kolay bu. <laughs> Değil mi manyak Squid Game adam?
He öyle abi, çok kolay.
Bak hemen nasıl durduk. Şimdi koşuyoruz böyle hop. Aa, kırmızı yandı.
Dur abi dur.
Tamam lan durdum, sakin ol. Robot bak bakıyor bize, bak bakıyor. Yeşil yandı, hemen koşuyoruz. Anam ucunda kırmızı oldu. Aa, geçtik çizgiyi, mükemmel bak. Takla atarak girdik içeri, görüyor musun? Ve şimdi kazandık, bak bak kutuya paralar doluyor. Geberen her kişi için para doluyor buraya. O yüzden 200 lira almışız, harika. Çok para geldi ha. Şimdi ikinci oyun. Bu ne böyle maskeli abi?
Bak şimdi kardeşim, burada gördüğüm bu şeker kurabiyesini kırman gerek.
Nasıl yani, kırmak derken direkt kırayım mı abi?
Lan mal mısın sen? Bak ne var ortasında?
Bakayım abi, üçgen var.
Heh işte öyle. Üçgen hariç her tarafı kıracaksın. Eğer bu üçgeni başarıyla buradan çıkarabilirsen kazanırsın.
He anladım, yani bu şeker kalıbının içinden üçgen bir şekil çıkartacağım. Tamam, sıkıntı yok, ben yapabilirim.
Yapamazsan ve üçgeni bozarsan işini bitireceğim.
Anam niye öyle diyorsun ya, sakin olsana. Altı üstü şeker kırıyoruz burada, niye beni gebertiyorsun ki?
Çok konuşma hadi.
Tamam tamam, sakin ol ya. Anam bak 43 saniyem kaldı bile, çok hızlı azalıyor. Kırayım böyle. Aha bak parça parça kırılıyor bu. Bak ben çok korkuyorum ama ya, nasıl kırabilirim? Bak tamam, şuraya bir üçgen yapayım, şöyle yan tarafa olur mu acaba? Aha bak buraya yaptım, tam dörtgen yaptım, daha iyisini yaptım, dörtgen. Annem gitti. Aha bak üçgen yaptım buraya. Olmaz mı bu?
Az vaktin kaldı bak seni geberteceğim.
Anam tamam tamam, sakin ol, dur. Dur dur, sakin ol. 13 saniyem kaldı, 12, gebereceğim, gebermek istemiyorum lütfen. Bu kurabiyeyi kırmam gerek, son parça. <laughs> Kırarım ki ne olacak? Hop kırdım. Lan kıramıyorum. Lan lan anam.
Geber lan.
Aa, abi ne vuruyorsun ya? Beni niye vurdun ki şimdi? Bak bak tabutumu da götürüyorlar.
Bu çakalı gömmeyin lan, direkt atın çöpe gitsin.
Lan bari gömseydiniz, niye gömmüyorsunuz? Anne o ne lan öyle? <laughs> Galiba retry diye bir tuş var. Yani bir daha demek. <laughs> Beni öldüremezsiniz. Bir daha diyorum.
Gene mi sen lan? Daha ben seni az önce gebertmiştim. Nasıl geri geldin?
Abi yanlış vurmuşsun o yüzden ya. Tam ölmedim o yüzden direkt geri geldim ben yani.
Bu sefer düzgün kır yoksa Acımayacağım bak.
Tamam sıkıntı yok. Bak bu sefer çok iyi yapacağım bak, çok hızlı. Hop bak bak bak. Ne kadar bak iyi mükemmel kırıyorum bak, iyi izle. Sen hayatında gördün mü lan böyle bir kırış? Aha bak şimdi geldik diğer oyuna. Bu ne lan böyle? Halat çekme mi lan bu yoksa?
He abi halat çekme ya. Ama bak ben çok korkuyorum. Ya bir hata falan yaparsak aşağı uçmak istemiyorum.
Biz şimdi karşı tarafı çekiyoruz, onlar bizi çekiyor. Ve eğer onlar bizi daha çok çekerse aşağı mı düşüyoruz?
He öyle abi.
Anam! Oğlum çok kötü lan. Gebermeyelim ne olur.
O zaman çek. Asıl abi.
Annem düşüyoruz bak, üstü azalıyor bak. Eğer sıfıra düşerse öleceğiz. Bak bak kayıyoruz.
Abi düşeceğiz.
Anam düşmek istemiyorum.
Bas abi bas çek.
Çekiyorum tamam bak dur, sakin ol. Sakin ol. Çekme. Gel buraya. Şundan karşı takım manyak bak, sizin bana ağzınızı burnunuzu.
Abi çabuk çek.
Annem tamam lan. Maksimum gücümü kullanıyorum. Ha! Ha!
Abi iniyoruz.
İşte bu lan. Biz öyle şekil şukul yapamazlar oğlum. Adamı var ya aşağı çekerler böyle ha. Çok fena çekeriz bak. 600 lira güzel güzel. Annem bu cam oyunu değil mi lan? Biz niye önündeyiz?
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bunu da bize yardım amaçlı olarak önce bir minik saniyeliğine ışıkla gösterecekler camları.
Ana ışık gösterecekler mi kırılmayan camları?
He öyle abi. Ama gene de bak ezberlemeye çalış. Eğer yanlış cama basarsak aşağı düşeriz. Birisi sağlam cam, birisi dandik cam abi.
Annem tamam sıkıntı yok. Dikkatli olacağız tamam bak izliyoruz. Işığı takip edelim bak, çok dikkatli. Bak gözlerimi açtım şu an bak, gözlerim böyle top gibi bak. Nasıl bakıyorum? Haydi sağ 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 sol sol. Tamam. 3 sağ. Neydi lan diye devamı?
Lan abi nasıl hatırlamazsın? 3 sağ, 1 sol, 1 sağ.
Oğlum bak öyle deme, geberdi birisi.
Abi bak atla çabuk, gebereceğiz.
Tamam sıkıntı yok. Bak öndeki mal gidiyor bak, onu takip edelim tamam. Bir sağ bir sağda. Tamam onu biz takip etmeyelim, sıkıntı yok. Bu gidiyor bak, diğeri gidiyor. Aha bak başaracak mı lan? Aha başardı lan bu. İki solmuş bak sonra. O zaman bak bir ileri gidiyoruz.
Çok doğru abi, 2 sol.
Solda geçtik şimdi lan bir saniye. Sağ mıydı yoksa?
Abi mal mısın lan, sol dedin ya az önce.
He ama bak emin misin, düşmeyelim.
Anam şimdi bak benim de kafam karıştı ha. Sol muydu sağ mıydı?
Bak bence sağdı ya sanki, öyle hatırlıyorum.
Abi bak lavuk sol tarafta, sol olmasın.
Oğlum bak adam bizi kandırmak için sağdan atladı, sol tarafa geçti. Bence öyleydi yani.
Abi yok bak atlayalım soldan.
Yok yok sağ sağ.
Abi sol.
Oğlum sağ diyorum bak.
Abi sol atlıyorum lan, sokarım böyle işe.
Ana atladın. Oğlum geçti lan, solmuş bak, ben demiştim sol diye ya, görüyor musun? Benim sayemde bak işte yendik. 800 liramızı da aldık, güzel harika. Gene mi sen lan? Gene mi sen?
He gene ben. Sıkıntın ne kardeş? Bir sorun mu var? Bir sorunun varsa hemen çekeyim silahı.
Yok yok bir sorun yok. Yani gene mi siz geldiniz beyefendi, hoş geldiniz demek istemiştim ben.
He hoş bulduk hoş bulduk. Bak şimdi görüyor musun bu yerdeki kağıdı?
He görüyorum abi, ne olmuş?
İşte bu kağıda başka bir kağıt fırlatacaksın ve onu ters çevireceksin.
Yok artık. Nasıl yapayım ben bunu ya?
Ben anlamam. Yapmazsan sıkarım kafana.
Tamam sıkıntı yok. Yani imkansız diye bir şey yoktur yani. Zoru başarırım, imkansız zaman alır, hiç sıkıntı yok.
Yap şunu, sıkmayayım bak.
Tamam abi sakin ol, sakin ol, yapacağım, hiç sıkıntı yok. Bu ne böyle, hedef mi bu? Anam bu çok hızlı ama şimdi ben nereye sıkacağım ya? Bu kağıdı nereye atacağımı gösteriyor herhalde. Tam güzel bir şekilde böyle tam yeşilken atmam gerekiyor ki takla attı diyeyim, tamam. Hop şimdi bak. Başardık bence, hadi bakalım. Tam güçle hop, oldu mu? Aa çevirdik lan, oldu.
Başardık, başardık abi, gebermedik.
Oley lan. Bayağı korkmuştum ha, çok korktum yani. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu oyun ne böyle? Garip bir yere geldik biz.
Anam, bu düşündüğüm şey olmasın.
Düşündüğün şey ne ya?
Abi arkadakilere bak.
Bakayım. Annem ellerinde bıçak var lan bunların.
Abi sıkıntı yok, onların bıçağı varsa bizim de küreğimiz var.
Lan bizim niye küreğimiz var oğlum ya? Herkeste bıçak var bak, diğerinde çekiç var, pembe tişörtlü. Bir kere bunda Squid Game kıyafeti yok bile. Bak hepimizde yeşil var, onda yok. Onda niye çekiç var? Bizde kürek var. Toprağı mı kazacağız, ne yapacağız yani?
Abi sıkıntı yok, halledebiliriz. Küreği herkese fırlatarak yeneceğiz abi.
Küreği fırlatarak mı? Aslında mantıklı lan. Eğer çok hızlı fırlatırsak işe yarayabilir.
He he, duydum bunları arkadaşlar, dikkat edin bak bize kürek fırlatacak.
Lan oğlum duydular planımızı ya.
Abi tamam, sıkıntı yok yani başarırız biz. Tabii eğer onlar da bize fırlatmazsa. Ana bak bunu da duydum arkadaşlar, elinizdekileri fırlatın.
Oğlum sus artık bak, sus tamam başlayalım yeter ya. Sen konuşursan şu an biz batıyoruz. Anam bak bize fırlatıyor ya bizi cidden cidden ya. Dur bakayım. Al lan sen.
<laughs> Güzel abi, geberttik malı.
Hadi bakalım hayatta kalacağız bak oğlum, 10 saniye hayatta kal. Tamam bunu geberttik. Küreği bak fırlat. Buna fırlat. Anam bak bize çarpacak. Fırlat buna da. 2 saniye daha hayatta kal yeter. Fırlat buna da. Hop işte bu kadar ya, işte bu kadar. Squid Game'in şampiyonu biz olacağız. 1200 liramızı da aldık. Mükemmel mükemmel mükemmel. Bu ne lan böyle? Gene bu gelmiş. Senin ben tipine sokayım.
Ne diyorsun lan gevşek?
Bir şey demiyorum, sadece tipiniz çok iyiymiş beyefendi diyorum.
Ben de buraya koydular Squid Game diye, bütün gün bunların başında. Bıktım lan bıktım.
Abi sevmiyorsan niye buradasın ya?
<laughs> Seviyorum oğlum, niye sevmeyeyim lan? Sizi böyle gebertmek çok eğlenceli.
Bak bak şu hareketlere bak, laflara bak. Tamam ver lan ver, bu ne? Anam ama bu şans ya. Bunda bir kere bir şey yok ki yani. Hani Squid Game adil bir oyundu. Hani şans yoktu. Hayattaki herkesin şansının aynı olduğu bir yer, öyle bir şeydi değil mi bu?
He he öyle bir şey, hadi seç hadi.
Abi ama sen beni dinlememişsin ki bir kere. Squid Game eşit yani.
5 saniyen kaldı.
Anam 5 saniye süren bitiyor mu? Tamam gülücük olsun, gülücük tamam.
Attım bakayım ne geldi.
Bak şimdi ne gelmiş? Hadi. Lan yıldız mı geldi?
Geber lan.
Aa, abi neden vurdun? Neden? Neden vurdun? Suçum neydi ki? Çok iyi bir Squid Game oyuncusu olmak mıydı suçum? Bu kadar ilerledim. Yetenekle, bilgiyle, tecrübeyle, bilekle. Burada bir akıl işi yaptık. O kadar oyunları geçtik ya. Yazı tur attırıyorlar ya. Manyak bunlar. Şansımıza öldük XO ailesi, evet. Bizi geberttiler. Ama sıkıntı yok. Ama gene de bence çok eğlendim XO ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki o zil tuşuna böyle like diye kafa atmayı unutmayın. Ve burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'den takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.